Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde asal sayılar konusunu işleyeceğiz. Mehmetciğim nasılsın?
İyiydim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Gayet iyi hocam.
Hadi bakalım başlayalım mı hemen?
Başlayalım.
Asal sayı neymiş bir öğrenelim bakalım. Şöyle asal sayı demiş ve tanım yapmış. Bir okuyalım istersen. Bir ve kendisinden başka pozitif bir tam sayı bölünmeyen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir.
Evet.
Ne demek bu? Bir ve kendisinden başka pozitif bir tam sayıya bölünmeyen.
Yani başka hiçbir şey bölünmüyor mu hocam bunlar?
Yani 1'e ve kendisine bölünüyor. Başka hiçbir şeye bölünmüyor.
2'ye 3'e bölünmüyor.
Yani şöyle 2'ye 3'e bölünmüyor derken mesela tanıma uygun bir şey yapalım mı? 1'e ve kendisinden başka pozitif bir tam sayıya bölünmeyen.
Evet.
Nasıl mesela? 2 dedin ya. 2. 2 hangi sayılara tam bölünür? 1'e bölünür.
Ve 2'ye bölünür.
2'ye bölünür değil mi? 3.
1'e bölünür ve 3'e bölünür.
Yani 1 ve kendisine bölünür.
Evet.
Asaldır. Peki 4?
4 2'ye bölünür.
Bak 1'e bölünür.
2'ye bölünür.
2'ye bölünür.
4'e bölünür.
4'e bölünür. O zaman bu adam asal değil.
Değil.
Bak tanıma aykırı. 1 ve kendisine bölünecek. 5.
Evet. 5 de kendisine ve 1'e bölünür yine.
Değil mi? 1 ve kendisine bölünür. 6.
3'e bölünür hocam.
1 ve kendisinden başka 3'e bölünür. 1'e bölündü.
2'ye bölünür.
2'ye bölündü. 3. O adam alayına bölündü. 6'ya bölündü değil mi?
Evet.
Olmaz. Var mıdır sıkıntı?
Yok hocam.
Asal sayının tanımını anladık sanırım değil mi?
Anladım hocam.
Çok güzel. Peki şimdi bir Cix bilgimiz var. Devam edelim mi?
Edelim.
Hadi bakalım. Ne diyor? En küçük asal sayı 2'dir diyor. Ya biz biraz önce zaten tanımda ne diyordu? 1'e ve kendisine bölünen pozitif doğal sayılardır diyordu değil mi?
Evet.
1 ve kendisinden başka böleni olmayan pozitif doğal sayılardır. Hatta birkaç örnek verirken pozitif olacaksa 2'den başlamıştık değil mi?
Hı hı.
2 dediği gibi en küçük asal sayıdır. Sonra 3'ü yakalamıştık, 5'i yakalamıştık, 4 olmaz demiştik. 6 olur mu?
Olmaz hocam.
Olmamıştı. 7 olur mu?
Olur.
Olur değil mi? 8 olur mu?
Olmaz.
Neden olmaz?
Hocam 4 ve 2'ye bölünüyor.
Çok güzel. 8 olmaz. 9.
9 da 3'e bölünüyor. O da olmaz.
Çok güzel. O da olmaz. 10 olmaz.
O da olmaz. 5'e bölünüyor.
11 olur sanki değil mi?
Olur. Evet.
Var mı sıkıntı?
Yok.
En küçük asal sayı 2'dir. Bu önemli bir bilgi.
Tamam.
Çift sayılardan sadece 2 asaldır diyor. Bak dikkat edersen 2 en küçük asal sayı. Sonra gelen asal sayıların hepsini tek.
Tek.
Değil mi? Çift başka asal bir sayım var mı?
Yok.
Yok. Çift olup asal olan tek sayı nedir? 2'dir. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Bir asal sayı değildir. En küçük asal sayı nedir Mehmetciğim?
2'ymiş.
2'dir. Var mıdır sıkıntı?
Yok hocam.
Hadi bakalım. Bir örneğimiz var. Yapalım mı istersen?
Yapalım.
Ne diyor? 1'den 30'a kadar olan asal sayıları yazınız diyor.
Yazalım.
Ya şöyle tek tek yazmak yerine farklı bir taktik uygulayalım mı?
Uygulayalım.
Mesela 1'den 30'a kadar. Zaten en küçüğü 2 değil mi?
Tamam.
3 var, 4 var, 5 var. Sayıları bir yazalım. 6 var, 7 var, 8 var, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, hadi 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam.
Bayağı uzun oldu ya.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım. Ya bir kere 1 ve kendisinden başka sayılara bölünmeyecek ya. 2 zaten en küçük asal sayım. Bu asal. Doğru mu?
Tamam.
Ya 2'nin katları olanları bir silelim. Mesela 4 gider çünkü 2'ye bölünür değil mi?
4, 6, 8, 10 gider.
6 gider. 8 gider. 10 gider. 12 gider.
Gider.
14 gider çünkü 2'ye de bölünür. Doğru mu?
Tabii.
1 ve 14'e bölünmesi lazım asal olması için.
Evet. Evet.
16 gider.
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 18 gider.
Gitti.
Tüm çift sayılar gidiyor yani hocam.
Çok güzel. Gitti, gitti ve gitti. Var mı problem?
Yok hocam.
3 asal olduğunu zaten biliyorum. Söylemiştik değil mi?
Evet.
Ya 3'ün katı olan sayılarda gitmez mi o zaman?
Gider.
Ya 5 değil, 7 değil, 9 gider.
Gider.
Çünkü 3 3'e bölünür değil mi? Bakalım 11 kalır, 13 kalır, 15.
Gider.
Çünkü 3'e bölünür. Doğru mudur?
Evet.
17 kalır, 19 kalır, 21.
Gider.
Çünkü 3'e bölünür. 23 kalır, 25 kalır, 27.
Gider.
3 çarpı 9'dur. 3'e bölünür.
Evet.
29 kalır. Var mı sıkıntı?
Yok.
Hadi bakalım. Ya 5 asal bir sayıdır. 1 ve 5'ten başka hiçbir sayıya bölünmez değil mi?
Evet.
5'in katlarını silelim. 7 gitti. 7 kaldı daha doğrusu. 11 kaldı. Bakıyorum 5'in katı var mı? 19 kalır. 23 kalır.
25.
25 gider.
Gider.
7 1 ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmez değil mi?
Evet.
Tamam. 7 asaldır. Geldik 7'nin katı var mı?
Yok.
Yok. 11
Kalır.
1 ve kendisine bölünür. Asaldır. 17 pardon şurada 13'üm var. 1 ve kendisine bölünür.
Asal.
Asaldır. 17 1 ve kendisine bölünür.
Asaldır.
Asaldır. Ha şunu yapmadık aslında. 11'in katlarını silmem gerekiyordu ama 22'yi sildim. Değil mi?
2'den dolayı.
2'den dolayı. İşte 13'ün katını silmem lazım. Yine 2'den dolayı sildim.
Evet.
17'nin zaten katı yok. 34 olur. Yok. 19 asaldır, katı yok. Değil mi?
Aha.
23 asaldır. Başka 29 asaldır. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Atladığımız bir şey kaldı mı Mehmetciğim?
Kalmamış.
Kalmamış değil mi? Devam edelim mi?
Edelim.
Hadi bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki sayılardan hangisi asaldır diyor. Bir bakalım. Ya 48 asal mıdır Mehmet?
Hocam çift bir sayı.
Değil mi? Bu 2'ye bölünür bir kere.
Evet.
Nedir? 2 çarpı 24'tür hatta. Asal değildir. Gitti.
Evet.
51
51.
2'ye bölünmez.
Evet.
Bölünebilme kurallarını bir hatırlayalım. 3 ile bölünmesi için rakamlar toplamının ne olması lazımdı? 3'ün katı olması lazımdı.
Katı olması lazımdı.
51'in rakamlarının toplamı ne?
6.
6. 3'ün katı mı?
Evet.
Katı. Demek ki bu sayı 3'e ne yapar?
Bölünür.
Bölünür. Ya 3'e bölmeye gerek yok. 3'e bölünür. Neden bölünür? 5 artı 1 6. 3'ün katıdır. 3'ün katıdır. Bu ne demektir? 51 3 ile tam bölünür. Yani 1 ve kendisinden başka bir sayıya daha bölündü değil mi?
Evet.
O yüzden de asal değildir.
Değildir.
Var mı sıkıntı?
Yok.
57'ye bakalım. 2'ye bölünmez çünkü çift değil. Doğru mu?
Evet.
Rakamlarını toplayalım. 5 artı 7.
12.
12 3'e bölünür mü?
Bölünür.
Bölünür değil mi? 3'ün katıdır. Bundan dolayı da asal değildir.
Değil.
Var mı sıkıntı?
Yok.
65. 2'ye bölünmez.
Ama 5'e bölünür.
Ama 5'e bölünür. Çünkü son rakam 5 değil mi?
Evet.
5 veya 0 olunca 5'e bölünür. Yani 5'in katıdır. O yüzden gitti. 71 nasıl bir sayıdır?
Asal bir sayıdır.
Asal bir sayıdır. Var mıdır sıkıntı?
Yok hocam.
Hadi bakalım. Yeni örneğimize geçiyorum. Sıkıntı yok değil mi?
Tamam. Yok hocam, anladım.
Devam ediyorum. İki basamaklı en küçük pozitif tam sayı ile iki basamaklı en büyük asal sayının toplamı kaçtır? Bir duralım bir ya. Ne diyor? İki basamaklı en küçük pozitif tam sayı. Asal falan demiyor ya.
En küçük pozitif tam sayı 10.
İki basamaklı diyor.
10.
10 değil mi? Yani en küçük pozitif tam sayı iki basamaklı nedir? 10'dur. Güzel.
Tamam.
İki basamaklı en büyük asal sayının toplamı kaçtır? Bir bakalım mı? İki basamaklı en büyük sayı nedir?
Hocam en son üstteki soruda 71'i bulduk.
Ama daha büyüğü var mı acaba?
Var mı acaba?
Bence var mı? İstersen sondan gidelim. İki basamaklı en büyük sayı ne?
99.
99'a bir bakalım. Ya 99. 9 çarpı 11 değil mi?
Evet.
9'a bölünür. Gitti.
8. O zaten bölünüyor.
98 ve bu da 2'ye bölünür.
2'den dolayı.
Gitti. 97'ye bir bakalım. Ya 97 2'ye bölünmez. Rakamlarını topladım. 16 değil mi?
Evet.
3'e bölünmez. Ya 4'e bölünmez 2'ye bölünmediği için. 5'e bölünmez.
Evet.
97 Mehmetciğim çok uzatmayacağım. Asal bir sayıdır. Bunların toplamı demiş.
107.
10 artı 97 107.
Eşittir 107.
Var mıdır bir problem?
Yok hocam.
Hadi bakalım. Devam ediyorum. Güzel bir örnek Mehmetciğim. Güzel de bir soru tipidir. Bakalım istersen. Ne demiş? A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı 2 çarpı B eksi 3 11 olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Ya şimdi burada eşitliğin karşı tarafındaki 11 nasıl bir sayı Mehmet?
Asal bir sayı.
Asal bir sayı değil mi? Şimdi asal sayıların çarpanları veya bölenleri nelerdir?
Kendisi ve 1.
1 çok güzel. O zaman iki ihtimal var. Ya bu adam 1, bu adam 11 veya bu 11, bu 1.
Bu adam. Evet.
Problem var mı? Şimdi ilk ihtimali düşünelim. Burası şu olsa, yani A artı 2'nin ne olması lazım?
1.
1. Doğru mu? A artı 2'nin 1'e eşit olması lazım. A artı 2 1 olursa 2'yi karşıya salladık eksi 2 olarak. A ne gelir?
A ne gelir? Eksi 1 gelir.
1 eksi 2'den eksi 1 gelir değil mi?
Eksi 1.
Ama sorunun bir başını okuyalım mı? A ve B birer pozitif tam sayı diyordu. Yani evet, demek ki bu olmadı.
O zaman bu sağlamadı.
Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Peki şuna bakalım. Buradan ne geliyor? A artı 2 11.
11.
2 karşıya eksi 2 diye gönderdim.
9.
A'mız 9. Gayet de uygun değil mi? Pozitif tam sayı.
Evet.
Şuradan ne gelir? B eksi 3 1. 3'ü karşıya gönderdim. Artı 3 olarak gitti.
4.
Artı 3 olarak gitti. B'miz 4. Var mı sıkıntı?
Yok hocam, bu da oldu.
Uygundur değil mi? İkisi de pozitif tam sayı. A çarpı B'de ne gelir Mehmetciğim?
Evet. 36.
9 çarpı 4'ten 36 gelir.
Evet.
Var mıdır bir sıkıntı?
Yok hocam.
Hadi bakalım. Devam ediyorum.
Edelim.
Son bir örneğimiz olacak. Soruyu dikkatli okuyalım. Diyor ki bak x, y, z farklı asal sayılar olmak üzere demiş. X üzeri y eksi z 13 olduğuna göre x artı y artı z kaçtır? 13 nasıl bir sayı?
Asal.
Asal, güzel. X de asalmış değil mi?
Evet.
Ya şimdi x asal bir sayı. Ya asal bir sayının kuvveti 13 çıkacak. X ne olmak zorunda sence?
O sayı olmak.
13 olmak zorunda değil mi?
Evet.
Başka ihtimal var mı?
Yok hocam.
Yok. Hatta 13'ün karesini falan <clears throat> düşünsek. 13'ün karesi falan da dur yanlış söyledim. Dediğim gibi x mecburen ne olmak zorunda?
13.
13 olmak zorunda. Peki devam edelim. 13 üzeri y eksi z ne geldi? 13 değil mi?
13 geldi. Evet.
O zaman 13 üzeri y eksi z 13 ise y eksi z ne olmak zorunda?
1.
1 olmak zorunda. Çok güzel. Y eksi z 1. Şimdi şöyle bir bakalım. Y ve z asal sayılardı değil mi?
Evet.
Şimdi asal sayılarımızı bir hatırlayalım. 2, 3, 5, 7 diye gidiyordu değil mi?
Evet.
Ya y ile z'nin farkı 1 çıkacak ve bunlar asal sayı olacak.
O zaman y'ye 3 desek, z'ye de 2 desek.
Evet. Çok güzel. Başka da olmaz zaten.
Evet.
Çünkü aradaki fark açılıyor bak. 2, 3, 5, 7, 11 falan diye gidiyor.
5, 7. Evet.
Gitgide aradaki fark açılıyor. Farkları 1 olan tek asal sayı ikilisi var. O da 3 ve 2.
2.
Yani x'im 13, y'miz 3, z'miz 2. Bize x artı y artı z sorulmuş. Toplarsak 13 artı 3 artı 2 ne geldi?
18.
18. Var mıdır bir sıkıntı?
Yok hocam.
Arkadaşlar bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.